Herkese merhaba. Pandispanya yapıyoruz. İlk önce burada gördüğünüz gibi kelepçeli bir kalıbımız var. Bunu ne yapıyoruz? Altına bir yağlı kağıt serip işlemimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kenar kısımlarını yağlı kağıtla kaplıyoruz. Evet, gördüğünüz limon koyacağım içine, o yüzden. Tabii bu doğum günü pastası olacak arkadaşlar. Biz de beraber. Evet arkadaşlar, bu da böyle tamamlanmış oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtaları sarılarıyla beyazlarına ayıracağız. 4 tane yumurtayı. Ve ilk önce beyazlarını çırpmış olacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sarı ve beyaz ayrılıyor. 4 tane yumurta beyazımıza bir fiske tuz. Önceden ben elimle yapmıştım. Bir fiske. Bu kadarcık. Bunu koyuyoruz. Evet. Şimdi bunu çırpıyoruz. Kar gibi beyaz olacak. Gördüğünüz gibi testini de yapalım. Ters çevirelim. Hiçbir şey yok. Yani görüyorsunuz. Bu tamam. Yumurta sarılarına bir su bardağı şekeri koyup krema olana kadar çırpıyoruz. İlk önce şöyle yapıp da sıçramasın şey. Şeker etrafa sıçramasın. Sonra sıcak suyu koyacağız zaten. Yarım çay bardağı suyu yavaş yavaş yumurta sarılarına ilave ediyoruz. Yumurta sarıları tamam. Bir tane limon rendesi koyuyorum. Daha güzel oluyor. Bir çorba kaşığı limon suyu. Şöyle limon çekirdeği içine düşmeden sıkıyorum.
Evet, bir tane kaçtı. Bir su bardağı dolusu un. İlk önce bir tanesini göstereyim. İki parmak eksik bir su bardağı undan görüyorsunuz. Şöyle geriye çekeyim. Tamam. Bir paket vanilin. Bir paket kabartma tozu. Hepsini eliyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kar beyazı yumurtamızın beyazlarını alıp sarılarını katıp söndürmeden 2, onu da son seferde koyup bunu da koyduk mu tamam. Sonucu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi kek tenceremize döküyoruz. Ben şimdi bunu elimle sıyıracağım. Hiç bir tane şeye bırakmayacağım. Ama burayı kesmek zorundayım. 2-3 kere. Evet, şimdi doğru fırına gidiyor. Gördüğünüz gibi suyumuzu da koyduk. Şimdi yarım saat olmadı, 40 dakika bekleyip sonra sonucu hep beraber göreceğiz. Evet, beraber kürdan testimizle bakıyoruz. Bakın, tertemiz. Pişmiş. Evet. Tamamdır bu. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu bir gece bekleyecek şimdi. Evet. Harika oldu. Harika bir kek.